Levent Bey'in aracıdır. Lütfen uzaklaşın. Aksi takdirde polisi arayın.
Levent Bey, iyi yolculuklar. Lütfen emniyet kemerini takınız.
Yaklaşık iki üç yıldan beri uğraşıyorum ve başardık. E, yüz yirmi dört bir tutku. Yani şöyle diyeyim, bizim çocukluğumuzda bunların üzerinde geçti. Babamın vardı zaten daha önce aynı şekilde yüz yirmi dördü. Arabaya biraz kendi zevkimi kattım. Yani özelliğini kullandım. Bugünkü teknolojinin dört cam otomatik gibi, e, merkezi kilit, oto alarm gibi. Bunun yanında işte kendi projemi gerçekleştirdim. Konuşma özelliği, kişiye özel konuşma özelliği yaptım.
Hoş geldiniz Levent Bey.
Kapılar kilitlediğiniz zaman sizin isminize hitap ederekten hoş geldiniz isminizi söylüyor. Kilitlerken de hoşça kalın diyor. Arabaya, arabaya alarm vurur gibi darbe verdiğiniz zaman burada ne yapıyor? Konuşuyor tekrar sizin isminizden. Uzaklaşmasını söylüyor. Burada polisi arayabilirim diyebilir. Sizi arayayım diyebilir.
İyi günler dilerim.
Parmak izi çalıştırma sistemimiz kurduk. Bulmuştur yani yirmi bin liraya bulmuştur. Evet, yirmi bin liraya buldu. Ee, tabii bizim bu aracı şu anda dediğim gibi bu rakamlara veren arkadaşlar var. Aşırı derece ilgi var. Ee, arabamızda fotoğraf çektirmek isteyenler var. Misal e, biz de tabii e, yani kırmıyoruz. Herkese fotoğraf tabii onun için izin veriyoruz.